Herkese merhabalar. Akademi Hayvan Hastanesi'ndeyiz. Bu haftaki konuğumuz veteriner hekim Ayberk Subaş. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız? Hoş geldiniz Deniz Hanım.
Bizler de çok iyiyiz. Hoş bulduk. Şimdi benim de bir dönem bir kedi beslemişliğim olmuştu ve en çok şikayet ettiğim konulardan biri de şeydi, o koltukları gözümün içine baka baka böyle tırmalayıp parçalıyordu. Yani bunun nedeni nedir?
Maalesef.
Ve tırmalama işte ne oluyor, çubuk gibi şeyler oluyor.
Tırmalama tahtaları.
Onları almamıza rağmen hiçbir şekilde bunu engelleyememiştik.
Yani maalesef öyle. Kedilerde öyle bir durum var. İstediğiniz kadar malzeme alın, istediğiniz kadar masraf edin. Gider yatağın, işte yatağın bazasını başlığını işte. Gider koltuğu, halıyı vesaireyi. Etraftaki eşyaları tırmalamayı daha çok seviyorlar. Benim de üç kedim var.
Hı hı.
Bir sürü eşyaları var ama işte yatağımızın bir tarafı yenmiş durumda, koltuğun bir tarafı, sandalyeler vesaire. Böyle bir huyları var maalesef. Bunu geçirme şansımız yok.
Pisliğine yapıyorlar.
Yani evet adam ya birazcık şöyle kedi milleti birazcık daha özgür ruhludur. İstediğini yapar.
Hı hı.
Engelleme şansınız yok. İstediğiniz kadar kızın, istediğiniz kadar engellemeye çalışın. Yapar yani onu bir yer. 5 saniyede olsa bir yerde hemen kaşla göz arasında o işi yapar. O konuya maalesef bir bilim adamları daha çözüm bulamadı öyle diyeyim.
Ya onu engelleyecek hiçbir ne bileyim koku falan, hani böyle tiksindikleri bir kokudan mı sıksak etsek.
Yani hiç var böyle kovucu şeyler ama hiç sanmıyorum ya. Çok böyle rahatsız olup da uğraşan hasta sahiplerim oldu. Ben uğraşmadım hani ben vazgeçtiğim için artık beni rahatsız da etmiyor durum ama çok onunla ilgili böyle efektif çözüm yok yani maalesef.
Hı hı.
Olacak. Ne oluyor? Bazıları işte bu yatağın, bazanın işte veya koltukların çok tırmalığı yerlere bant gibi bir şey sarıyorlar vesaire ama yok yani o da.
O da kötü bir görüntü zaten.
Yok. Tabii yani çözüm değil.
Yani o kadar para veriyorsun, alıyorsun <laughs> estetik bir mobilya.
<laughs> Yani kedi sahibi olmak isteyen herkesin kabullenmesi gereken bir durum. Bu yani.
<laughs> Tamam, madem oradan evet, devam edelim.
Yapabilecek bir şey yok. <laughs>
Şimdi böyle hevesle aldık. Bir sürü insan evcil hayvan sahipleniyor ama hangi noktada vazgeçiyorlar, hangi sorumluluklar onlara ağır geliyor?
Evet.
Siz daha iyi biliyorsunuz bu konuları.
Yani şöyle, pandemi zamanında bunu çok yaşadık. Pandemide insanlar eve kapanınca, evden çalışma durumu çok artınca herkes de bir o ara furya oldu.
Hı hı,
Özellikle kedi, köpek de alan çok oldu ama şehir hayatında kedi daha rahat olduğu için herkes kedi almaya başladı.
hı hı,
Sonrasında normal hayata dönünce süreç tabii ki bunun sorumluluklarını fark etmeye başladılar. İlgilenmeleri daha azalmaya başladı. En büyük sıkıntı nedir? Araştırılmadan kedi veya köpek sahiplenilmesi. Neyi araştırmadan? Bir, onun ihtiyaçları, ne kadar ilgilenmen gerekiyor.
hı hı,
İşte bir çocuk gibi kedi ise eğer her gün tuvaletini temizleyeceksin. İşte mamasını suyunu kontrol edeceksin. Bunlar temel ihtiyaçları, yapmak zorunda olduğumuz şeyler. İkincisi bir de manevi, ruhsal ihtiyaçları var. Sevmen, ilgilenmen lazım, oyun oynaman lazım, vakit geçirmen lazım.
hı hı.
Bunları hallettik. Diğer kısım Biraz maddiyata giriyor işte. Mama masrafı, kum masrafı. Bunları geçtim. Veteriner hekim masrafları, klinik masrafları. Özellikle işte aşı ve parazit durumunda pahalı gelip de yaptırmayıp giden insan çok biliyorum. Bu tamamen almadan önce araştırmamasından kaynaklı. Ne olacak, ne bitecek bilmemesinden kaynaklı. Çünkü iyi bir masrafı olur bunun.
Hı hı.
Dezavantaj ne? Bir sigorta sistemi olmadığı için hayvan sağlığında bütün masraf sahibine binmiş durumda.
Evet.
Bunun da farkına varmadan işte mama masrafının altından kalkamıyor, gidiyor ondan sonra veteriner hekim masrafının altından kalkamıyor. Hastalanıyor kedisi köpeği. Bir sürü tedavi masrafı çıkıyor. Bunları görünce birer birer o dönem özellikle çok fazla barınaklar veya sokaklar işte ırk kedi, ırk köpek olarak doldu. Bir tarafı bu, maddiyatla ilgili düzgün araştırılmaması, hazırlıklı olunmaması. Diğer tarafta genelde de şu olabiliyor, çocuklarına bir oyuncak gibi alınabiliyor bu. Çocuk çok istiyor, isteyebilir, sorun değil, güzel bir şey.
Hı hı.
Çocuğun bir kedi köpekle büyümesi müthiş bir şey. Mutlaka fark ediyor pozitif anlamda.
Hı hı.
Ama bunun yine sorumluluklarını çocuğa verip de sonrasında köpekle kediyle ilgilenilememesi, çocuğun hevesinin kaçması veya bazen çok küçük çocuklarda oyuncak gibi davranıp bunlara zarar verme durumu olabiliyor.
Hı hı.
Çok yaşadık bunu.
Hı hı.
Diğer taraftan da dezavantajlı durumu bu. Bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Bunlarla ilgili problem olduğunda direkt zaten ilk başta hemen vazgeçiliyor, geri bırakılıyor. Ya da bazen şöyle olur, bekarlıkta almıştır kedisini köpeğini, evlendi, beraber yaşıyorlar, devam ediyor. Çocukları oluyor, ondan sonra işte çocuğu alerji oldu vesaire.
Hı hı.
Bundan sonrasında hemen bir kediden köpekten doğal olarak vazgeçme oluyor. Hani yadırgamıyorum ama bununla ilgili yapılabilecek, alınabilecek önlemler var, yapılabilecek tedaviler var. Hem kedi tarafında. Mesela şöyle bir mama var. %47-50 oranında çalışıyor. Bilimsel olarak kanıtlanmış. Kediye o mamayı veriyorsunuz. Kedilere özel mama var. Kediye o mamayı veriyorsunuz. Kedi o mamayı yiyor.
Hı hı.
Sizin kediye alerjiniz varsa %50 oranında azaltıyor mesela bunu. İşe yaradığı söyleniyor.
Ne güzel.
Evet, yani sadece mamayla bunu çözebilme durumunuz var. O yüzden hani birazcık bu durumlarda hemen vazgeçmektense biraz araştırıp biraz mücadele etmek gerekir. Çünkü sonrasında o hayvan için çok kötü bir şey.
Tabii.
Bir eve alışıyor, sana alışıyor. Besliyorsun, bir hayat mücadelesi yok. Bütün rutinini bozuyorsun. Bir anda hele barınak ortamına atınca böyle hayvanları yani ölüm gibi bir şey. Çok kötü. Onların yaşadığı duygusal tahribatı hayal etme şansımız yok. O yüzden kesinlikle hesaplamak lazım.
Bunları önden hesaplamak, ona göre girmek gerekiyor bundan.
Kesin yani. Çok önemli.
Peki böyle genelde işte yalnız insanlar evcil hayvan almayı tercih ediyorlar ve yalnızlıklarına çare olsun diye ama o hayvan da yalnız kalıyor.
Evet. E tabii iş hayatında,
Yani bütün gün evde yalnız kalıyor. Hatta geceler yalnız kalabiliyor.
evet, günlerce.
Yani bu ne kadar etkiliyor hayvanları? Ya da mesela atıyorum hangi cinsler, bazı cinsler yalnızlığa o duygusal anlamda daha hassastır, yalnızlığa hiç gelemiyordur.
Yani ırk olarak bunun bir ayrımı yok ama kediler evde hep kapalı kaldıkları için genelde kediler tek kedi olan şey evde dezavantaj vardır.
Hı hı.
İşte çok fazla sıkılır.
Hı hı.
Nasıl anlarız? Bütün gün çalışıyoruz. Kedimiz evde tek başına. Akşam geldiğimizde peşini bırakmaz sahibinin.
Hı hı.
Bu tabii ki birazcık mental olarak yorabilir onu. Benim söylediğim hep şey işte ikinci kardeş gibi ikinci kedi mutlaka fayda sağlar. Hem sahibine de sağlıyor ama o kedi için müthiş bir durum olur. Eskisi kadar sıkılmaz, vakit geçirebileceği birisi olur. Bazıları dezavantajlı, ya bazı istisnalar olur şöyle insan gibi karakter karakter değişir bunlar.
Anlaşamam.
Kimisi hiç kabul etmiyor, tek başına yaşamak istiyor. Gelen kedi hiçbir şekilde kabul etmiyor. Ya ona saldırıyor, ya huyu değişiyor hayvanın, işte mutsuz oluyor evde. Bunlar istisnai durumlar ama genelde ikinci kedi her zaman iyidir yani ev için.
Hı hı.
Benim üç kedim var.
Hı hı.
Benim şöyle bir derdim yok, birbirlerine takılıp duruyorlar evde. Biz istediğimiz kadar bir yere gitsek de sıkıntı olmuyor.
Hı hı.
Köpeklerdeki avantaj artık çok fazla kreş var. Gün içerisinde kreşe bırakıyorlar. Orada takılıyor köpek. Ama köpek de evde tek başına kaldığında tabii ki sıkılıyor, sıkılmıyor değil.
Hı hı.
Mecbursa ama kreşe bırakabilir. Ya da bazısı gerçekten bu duruma çok iyi adapte olmuş oluyor. Bir sıkıntı olmuyor. Evde tek başına kalıyor. Ama kediler hep evde yaşadıkları için onlar o durum biraz daha özel. Bence ikinci kedi her zaman tavsiye ediyoruz.
Kediler için ikinciyi tavsiye ediyoruz. Hı hı.
Evet.
Peki eklemek istediğiniz herhangi bir şey?
Başka bir şey yok. Teşekkür ederim.
<laughs> Biz teşekkür ederiz. Görüşmek üzere diyelim o zaman.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.